Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kardeşimle birlikte tekrardan Cuphead çekiyoruz.
Selam.
Bu sefer kardeşimin sesini fazla alacaksınız çünkü kulaklık onda ve şu an evde değiliz. Yani masaüstü mikrofonum yok. O yüzden benim sesim az gelecek, kardeşimin sesi fazla gelecek.
Oley. Önceki videolarda hep benim sesim az geliyordu. Tırt olduk. Ay.
Evet, tırtın tırtı. Bu arada paralar nasıl full oldu, nasıl sıfıra indirdiniz diye soracak olanlar olabilir. Gizli yerlerde paralar varmış, gittik onları topladık. Onlar bize verdiler. Ve bu en yapamadığımız şey, kısım. Mavi ateş.
Hayda.
Çok hızlı geldi.
Biz burayı yapamıyoruz işte. Sen neredesin?
Gözüme böcek gibi bir şey geldi de.
Ya. Balonlar fazla zor değil.
Derken benim ölmem.
Allah.
Herkes şekil değiştirecek büyük ihtimalle.
Evet.
Ama birer canlıyız ya. Leş.
Hadi hadi geçeceğiz. İnşallah. Hayda.
Ben de hayda. Zaten en zor bu şey kısmı ya. Baştaki kısım. Burası. Burası çok uzun sürüyor. Burası çok uzun ve sıkıntılı burası.
Al işte ya. Bu can göstergeleri sağdaki olan benim değil mi?
Hayır benim. Gördüğün gibi mavi kart var orada zaten.
Ha. İlk defa fark ettim bunu.
Hayır bir dakika. Sağdaki senin, soldaki benim. Ben bir an olayı karıştırdım.
Sen iyi ölmedin valla. Heh tamam.
Güzel.
Ama ben bir canına geldim ya.
Piu. Ateşe ateşe karşılık veriyor.
Hadi ateş bükelim. Allah. Baba oynuyor.
Hadi.
Tamam. Hey. Elveda.
Evet sana biraz elveda. Bu ne oldu be?
Üf.
Aa, yukarıdaki şeyler geliyormuş. Çok gelmişiz ya. Sen biraz ölmeseydin iyiydi.
Can mı alsak acaba? Tamam. Easy peasy.
Olmadı, benim bir tarafından küçük cücük geldi.
Şeytan.
Zıpladım ama. Ayıp ya.
Zar kral gibi bu da hileci. Sağdan gelecek hemen deşat.
Hadi artık değiş. Şekil değiştir.
Aa, boşa gitti ya.
Tamam, şekil değiştirdi.
Ateş. Hadi geçeceğiz. Ay, gözüme böcek girdi.
Aman sakin. Ay ay. Ben basıyorum. Ben gümlettim olayı.
Hayır.
Hayır, gittim ben.
Aa. Hayır. Ha, tamam.
Hii. Tamam, sen de oyun sende artık.
Hadi.
Oyun sende hadi.
Hadi. <laughs> Yes.
İşte bu. İşte bu. <laughs>
Yahoo. Gözüme böcek girmesine rağmen.
Ya işte burada dedik. Bir önceki bölüm dedik. Tokatlayacağız dedik mi dedik. Tokatladık. Güzel.
Oley be.
Ama sonuncu kısım biraz hızlı bitti gibi.
Evet.
Oh. Şimdi burayı nasıl söylesem bilmiyorum ama şeytan gördüğünüz gibi elinde beyaz bayrak var. Surrender vermiş. Yani pes etmiş. Ve bizim bardak kafalar gülüyorlarmış. Fakat biz daha bitirmedik diyorlar. Ve bunu yapan Cuphead ve Diam, Cuphead ve Magmet, evet <laughs> Magmet, bosslardan aldıkları kontratların hepsini yakıyorlar. Daha sonra diyorlar ki biz bunları da onları anlatmak için sabırsızlanıyorum diyor. Bekleyemiyorum diyor. Ve gidiyor, gelin kardeşlerim diyor. Biz diyor artık diyor kralı yendik diyor. Sizin ruhlarınızı serbest bıraktık diyor. Artık onlar ruhlar değil aslında bu. Onlara bağlı değilsiniz artık diyor. Ve bunu duyuyor bizim o tüm yendiğimiz bosslar.
Ve bizi kutluyorlar. Ama bu kutlamanın sonrası da başka bir hikayeye aitmiş. Ve oyun burada biter. Bir de şey sonu vardı. Onu gösterebilirsek gösterelim. İşte burada yapımcılar vesaire var. Bunları hızlı bir şekilde geçelim. Evet. Güzel. Ali geçti hemen hızlıca. Hemen burada ikinci bir son var. Onu gösterebilirsek gösterelim. Evet. Şu an oyun %100 tamamlanmış durumda. Ali de geldiğine göre buraya girelim. Ve boss'a yes diyelim. Bakalım o zaman ne olacak, onu da görün. Evet, o da diyor ki artık benimsiniz diyor. Burası diyor artık cehennem zamanı diyor. Ve <laughs> Zinkilerin tiplere bak.
Ben niye mor oldum ya?
Şeytan oluyorlar böyle. Ve oyun da aynı zamanda burada bitiyor. Acaba şunu yapsak değişecek mi diye bakmak istiyorum.
Şarkı değişti, fark ettin mi?
Ben duyamıyorum ki.
Aa doğru.
Expert yapalım.
Bu ne oluyor ki?
Peki Expert'te verdiğimiz zaman ne oluyor diye bakmak istiyorum ruhlarımızı. Ha, değişen bir şey yok.
Hı.
Evet, ikisi hala gülüyorlar böyle.
Şeytan Magman'ı yere düşürmüş. Arkası kırılmış.
<laughs> Kafasında sıçarken yere düşürmüş demek ki. O zaman efendim, bizden bugünlük bu kadar. Bir serimizin daha sonuna geldik. Bize eşlik ettiğiniz için, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki bölümlerde, serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ey.